Hanımlar, beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Bahar Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Neler yapıyorsunuz?
Kurumsal bir şirkette müşteri deneyimi ekibinde çalışıyorum.
Aa, ne kadar güzel.
Teşekkür ederim. İş dışında spor yapıyorum, su jimnastiği yapıyorum.
Su jimnastiği mi?
Evet.
O nasıl oluyor? Bildiğimiz şey su jimnastiği mi?
Yani hangisini bildiğini bilmiyorum.
Burnuna mandal takıp böyle o bale gibi olan.
Yani suyun içinde spor hareketlerini yapmak daha Türkçe bir meali olur gibi geliyor.
Ha, o anladım.
<laughs>
Anladım. Nasıl gidiyor peki? Sürekli yaptığınız bir şey mi?
Yani boş vakt, vaktim olduğunca yapıyorum.
Harika, çok güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Gayet iyi olduğunu düşünüyorum ama buradaki heyecanla nasıl ilerler bilemiyorum tabii ki.
Doğru, haklısınız. Bakacağız ona artık yolda.
Bakalım.
Erman Bey sizi tedirgin etmiş miydi?
Yani ilk baştaki e, hedefiyle birazcık ürkmüştüm belli etmesem de ama sonrasında biraz rahatladım.
Evet. Diğer iki yarışmacımız da zaten son soruda patladılar.
Evet.
Yoksa alıyorlardı birinciliği Erman Bey'in elinden. O da biraz cesaret vermiştir diye tahmin ediyorum.
Bir nebze.
Bir nebze.
Ama yine de güzel yarıştı arkadaşlar. Tebrik ederim.
Evet evet, bence üç yarışmacımız da muhteşem yarışmacılar.
Evet.
Zannediyorum siz de öyle çıkacaksınız. Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Peki hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir yazı veya sözün anlamını daha kısa bir şekilde veren yazı ya da söz. Fezleke, hülasa. Bir yazı veya sözün anlamını daha kısa bir şekilde veren yazı. Bir metin var. Bunu daha kısa...
Özet.
Özet doğru cevap. Dört harflilerdeyiz. Fransızca kökenli, gastronomiden geliyor. Allah'ından bul sevgili editör. Gelsin bakalım. Kalıpta pişen bir tür meyveli pasta. Elmalısı, çileklisi bunun.
Turta değil.
Onun kısası işte.
Ee, kek değil.
Onu dört harfli yapın. Ne?
<laughs> Kek değil.
Hayır hayır, demin dediniz ya bir şey.
Turta.
Ha, o, tart doğru cevap.
Tart.
Beş harflilerdeyiz efendim. Arapça kökenli, gelsin bakalım. Bir düşünceyi anlatan bir veya birkaç cümlelik söz.
Bir düşünceyi anlatan bir veya birkaç paragraf, paragraf metin.
Değil. Basmadınız değil mi? Evet, basmadınız. Harf alın.
Bir, bir düşünceyi anlatan bir veya birkaç cümle, cümlelik söz.
Evet. Harf alın bir tane.
Ee, bir tane harf alayım.
Aldık bir tane harf. Hı. Şöyle bir nokta nokta var bu konuyla ilgili deriz.
Bir.
Mesela ilaç kutularının ibare doğru cevap.
İbare.
Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Bir toplumu veya bir kuruluşu oluşturan, yönetime katılmadan etkili olan kitle.
Bir toplumu veya bir kuruluşu oluşturan. Örgüt.
Değil.
Veya kuruluşu oluşturan, yönetime katılmadan etkili olan kitle.
Evet.
Kamuoyu değil.
Değil.
Bir harf alabilir miyim ben?
Aa, tabii ki alabilirsiniz. T. Mesela siyasi partilerin nesi vardır?
Nesi vardır? <laughs>
Söylesem mi kelimeyi laps diye şimdi?
Hayır. <laughs> Bir toplumu... E, bir harf daha alabilir miyim?
Bir harf daha verdik. B. Bir tane sesli harf koyun şimdi. Ortaya.
Ta.
Ha. Söyleyin işte.
Tabak yok değil. Tabaka.
De- değil işte.
Değil.
Süre gidiyor.
Şu an aklıma gelmiyor. Bir harf daha alabilir miyim ben?
Harf alın ve durdurun isterseniz. Heh.
Tebat, tabat.
Değil. Ama yani bir, bir harf değişecek orada, öyle söyleyeyim.
Ee,
Partinin, genelde siyasi partiler için çok kullanılır.
tabat, tabas, tabak.
Hayır hayır. Pa- yok, sakin olun.
<laughs>
Ee, partinin bu e, kararları açıkladıkları ama destek aldıkları, yönetime karışmayan böyle bir kalabalığı değil.
Teba, e,
Ayakkabının e, altında ne vardır efendim? Ayakkabının altına ne deriz?
taban.
Taban doğru cevap. Bahar Hanım. Efendim devam ediyoruz altı harflilerle. Arapça kökenli bir sözcük soracağız. Tek kelime. Bakalım soruya. Eski dilde bir şeyi yapmaktan çekinme durumu.
Geri durmak.
Nokta nokta etmek diye kullanırız. Etmek fiiliyle kullanılır.
Bir harf daha, bir harf alabilir miyim ben?
A- alalım bir tane harf. T.
Eski dilde bir şey yapmaktan çekinme durumu.
Evet.
Bir harf daha alabilir miyim?
Verebiliriz. M.
İmtina.
İmtina doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Renksiz ya da sarı, yeşil ve kahverengi renklerde olabilen doğal, saydam değerli bir taş. Aha.
<laughs> Renksiz ya da sarı, yeşil ve kahverengi renklerde.
Evet.
Zümrüt değil zaten.
Değil.
Ya yakut olmaz.
Değil. Niye bastınız acaba? Harf almadan.
Taşları çok seviyorum aslında. Belki aklıma gelir diye düşündüm.
Ha, belki bilirsin. O, o pırlantaya benzeyen değil.
Elmas değil. Ee,
Saydam beyaz rengi kuyumculukta ve takı endüstrisinde çok kullanılır diye.
bilinen bir kelime mi peki halk arasında?
Yani evet. Dişçilikte de kullanılıyor.
Zirkon.
Zirkon doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. İki harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya.
Parçalara ayrılıp dağılmayacak bir biçimde yarılma.
Bölünme, ayrılma,
Değil. Dağılmıyor. Dağılmıyor. Parçalar ayrılıyor ama dağılmıyor.
kırılma,
Değil işte, onun daha ufağı.
çatlama.
Çatlama doğru cevap. Bahar Hanım, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin yüz puanımız var. Ee, gayet iyi bir puan. bir dakika on saniyemiz var. Yandık.
Evet.
altı harfimiz var alabileceğimiz. Çok hızlı olmamız lazım.
Altı harfimiz var.
altı harf ve bir dakika on saniye.
Kaç sorumuz kaldı demiştiniz?
yedi dememiştim, şimdi diyorum.
Yedi. Tamam.
<laughs> Ve e, gerçekten çok hızlı olmamız lazım ama bence halledebiliriz. Fena durumda değiliz yani. Hadi inşallah.
İnşallah.
Efendim devam ediyorum. yedi harfli bir başka cevap isteyeceğim sizden. Fransızca kökenli istediğim cevap sorusuna bakalım. Sıcak iklimlerde yetişen, uzun gövdesinin üzerinde yelpazeyi andıran yaprakları olan estetik görünümlü bir ağaç. Basit düşünün.
İki saniye önce aklımdaydı, şu an yok.
Ben basit düşünün deyince mi gitti?
Evet. Bir harf alabilir miyim?
Bir tane harf aldık. L.
Palmiye.
Palmiye doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. Türkçe kökenli yapım eki almış tek kelime bir cevap isteyeceğiz bakalım. Cisimlerde uzunluk ve genişlik dışındaki üçüncü boyut.
Bir harf alabilir miyim?
Tabii ki. L.
Cisimlerde uzunluk ve genişlik dışındaki üçüncü boyut.
Hı hı.
Uzunluk ve genişlik, alan, alan, genişlik ve uzunluk dışındaki, genişlik ve uzunluk dışındaki,
Şimdi genişliği gösterin.
<laughs> genişlik, uzunluk,
Evet, uzunluk. Evet, bir tane daha boyut kaldı.
derinlik var.
İşte ona başka bir şey de diyoruz.
Ee, alan, hacim yok değil.
Zenginler için ensesi, evet, yapım eki koyun.
<laughs> Kalın <laughs> derler. Kal, kalın, kal, kalma.
Aa, aa Bahar Hanım.
Ay gitti. Ay inanmıyorum. Çok kötü oldu.
Bir de yani göz göre göre kalınlık demeniz gerekiyordu sadece.
Gerçekten çok kötü oldu şu an.
Vay be, gördünüz mü neler geldi başımıza sevgili izleyenler. Efendim sekiz harfli bir başka e, istediğimiz cevap var. İki kelimeden oluşuyor ve mecaz anlamda kendileri. İstediğiniz kadar harf alabilirsiniz artık. Dünyalar kadar.
Ama böyle demeyin. <laughs> Ben ben şu an kendimi hiç kötü hissetmiyorum.
<laughs> Ama
Çünkü eğlenmeye geldim ben.
hay, ay tamam yok işte gerçekten harf alabilirsiniz. Öyle, eziyet çekmeyin diye dedim.
Tamam.
Ya valla Sanskritçe bile verebilirim o kadar. Gelsin bakalım soru. Çok yoğun sis anlamına gelen bir söz dizimi.
Bir harf alabilir miyim?
Tabii. İki kelime bu.
Çok yoğun siste aynen, yani ne deriz biz ona?
Göz görmez. Bir harf daha alabilir miyim ben?
Öyle de diyebiliriz. Çok güzel yerden geldi. D.
Göz.
Değil. Görmüyor ya. Ne oluyor göz görmeyince?
Evet. Gönül katlanıyor mu? Ne oluyor?
Ha o da var ama <laughs> hani genel olarak bir şey diyoruz. Görmeyen, gözü görmeyince bir şey diyoruz.
Baştaki göz mü? On...
Değil efendim. Görmüyor ya bu. Ne oluyor görmeyen?
Evet.
Ne, ne diyoruz?
Kör.
Kör efendim, evet.
<laughs> Devamını siz söyleyin.
Sis, evet, sis, sis nasıl bir şeydir böyle?
Ee, kör, kör duman.
Kör duman doğru cevap. Dokuz harflere geçtik. Tek kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Birinin öfkelenmesine yol açmak anlamına gelen bir söz dizimi.
Bir harf alabilir miyim?
Tabii ki. Z.
Birinin öfkelenmesine yol açmak.
Birini nokta nokta.
Bir harf daha alabilir miyim?
Tabii ki. Süre gidiyor. Evet.
İki harf demiş, iki kelime demiştiniz değil mi?
Tek kelime. Hayır, mastarı var. Tek kelime. Öfkelenmesi için birinin ne olması lazım? Böyle bir şeye
Öfkelenmesi için sinirlenmesi lazım.
gibi. Başka bir şey de deriz ona.
Sinirlenmesi deriz. Başka ne deriz?
Yani mesela biri biri e, durup dururken sizinle dalga geçmeye başlıyor. Bir, ne, ne yaparsınız?
Huzursuz olurum.
Evet. Peki e, patates e, yapmak için.
Kızar.
Ha ne? Ne yaparsın?
Kız, kızdırmak.
Yağ ne yapar? Ne?
Kızdırmak.
Kızdırmak doğru cevap. Efendim dokuz harflilerdeyiz. Tek kelimeden olacağı bir sıfat soruyoruz. Mecaz anlamını sormak istemiş e, editörümüz. Evet buyursun. Etkileyerek kendisine bağlayan anlamına gelen bir söz.
Bir harf alabilir miyim? Etkileyerek kendisine bağlayan.
Etkileyerek kendine bağlayan.
Etkileyerek. Bunun birçok anlamı var aslında ama. <laughs>
Evet. Aklınıza gelenleri söyleyin.
Etkileyerek, hangi anlamda etkileyerek ama? <laughs>
Şimdi ben buna nasıl cevap vereyim, hangi anlamda etkileyerek? Bakayım.
Etkileyerek, e, caydırmak,
Ee, değil. Etkiliyor, böyle göz alıcı.
canlandırma, canlılık,
Değil. Albenili gibi.
cilveli.
Gibi bir şey.
<laughs> Yok.
Evet, zor. Cezbedici olacaktı.
Üzgün alkış halayı yine geldi sevgili halay severler. on harflerdeyiz. İki kelime ve mastarla bitiyor. Gelsin bakalım nasıl bitiyor. Aman geliyor.
Bir harf alabilir miyim?
Zorluklar karşısında kaygısız ve huzurlu olmak. Kaygılanmamak.
Zorluklar karşısında kaygısız ve huzurlu olmak, kaygılanmamak.
Evet.
Şu an <laughs> benim olduğum gibi kaygısız.
Ka- şey e, ne nokta nokta ne keder
<laughs> Zorluklar karşısında kaygısız ve huzurlu olmak, kaygılanmamak.
denir. Den, denmedi.
Yok, hayır gelmiyor.
Ölsem nokta nokta.
Ölsem aklıma gelmez şu an.
Aynen. Ee, şimdi bir şey oldu. Çok istediğiniz bir şey yaşadınız. Ondan sonra diyorsunuz ki ay çok o kadar mutluyum ki ölsem nokta nokta. Gam yememek olacaktı. Üzgün alkış halayında yine muhteşem hareketlerle sizlerleydim.
Sağlık olsun.
Efendim son sorumuz tek kelime yoksunluk ve yapı mekanı ne bulduysa almış bu da. Bakalım bunun nesi yok. Gelsin bakalım soru.
Bir harf alabilir miyim?
Bir görevi ya da yetkiyi kötüye kullanma.
Suistimal etme.
Evet e, şey e, ne, nasıl denirdi o ya? Bir şeyde nokta nokta var. Bu işte bir nokta nokta var. Bunu araştırmamız lazım gibi.
Bir görevi ya da yetkiyi kötüye kullanma.
E, mesela ihalelerde olursa o ihale iptal edilir.
Sahtecilik.
Gibi bir şey. İşte onları genel bir şey söylüyoruz. E, bu mesela her işin bir e, yolu vardır. Yoluna uygun yapın.
Usul, usulsüzlük.
Heh, usulsüzlük doğru cevap. Oh be. Bahar Hanım gerçekten e, gerçekten çok eğlenceli tur oldu.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun olduk sizi tanıdığımızda. Sizin hak ettiğiniz puan bu değil.
Ben de memnun oldum.
İyi güvenin bana.
Dediğim gibi e, heyecan birazcık ağır bastı.
E tabii canım, çok normal.
Ama onun dışında ben çok eğlendim. Teşekkür ederim.
Harika. Belki yine karşılaşırız.
Umarım. Çok isterim.
İyi, neden olmasın. Hanımlar beyler, Bahar Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.